Allah Resulü'nün bu ümmete haber verdiği en büyük fitnelerden bir tanesi erkekler için kadın fitnesi, kadınlar için de erkeklerin fitnesidir kardeşlerim. İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "مَا تَرَكْتُ بَعْدِي فِتْنَةً أَضَرَّ عَلَى الرِّجَالِ مِنَ النِّسَاءِ." Kendimden sonra erkeklere kadınlardan daha zarar verici bir fitne bırakmadım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi hadisin mefhumu şu anlama da geliyor. Aynı şekilde kadınlara da erkeklerden daha büyük bir fitne bırakmadım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın bir fitnedir kardeşler erkek için. Erkek de bir fitnedir kadın için. Çünkü şehvet Allah'ın insanı yaratırken insanın tabiatına yerleştirmiş olduğu ve insanın o tabiattan asla kurtulamayacağı bir şeydir. seksen yaşına da gelse, doksan yaşına da gelse, bütün melekelerini kaybetse de bir insan şehvet duygusunu kaybetmiyor. Ondan dolayı Süfyan-ı Sevri ne diyor? Vallahi diyor benim malıma bütün, yanıma bütün beytülmalı bıraksalar dönüp ona bakmam dahi, fakat ben seksen yaşındayım ve gözlerim görmüyor. Benim yanıma bir kadın bıraksalar ben kendi nefsimden emin olmam diyor. Selefin imamlarından bir tanesi Süfyan-ı Sevri bunu söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiği bir hadiste diyor ki dünya yeşilliktir ve tatlıdır. Allah sizi oraya halife kılıyor ki bir kavmi götürüp arkalarından başka bir kavmi sürekli getiriyor ki sizin nasıl amel yapacağınızı görmek istiyor Allah azze ve celle. فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَاء. Kadınlardan ve dünyadan sakının diyor sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi kardeşlerim eski zamanlarda bir insan günah işlemek isterse, bir kadın veya bir erkek günah işlemek istese özel bir ortam oluşturması gerekirdi. Yani evinden çıkması lazım, sessiz bir mekana gitmesi lazım, hiç kimsenin orada onları görmemesi lazım, yan yana gelmeleri lazım. Yani bayağı bir efor harcaması lazım ki Allah'a isyan etsin. Lakin bugün bizim bu günahlardan sakınmamız için aynı eforu sarf etmemiz lazım. Sokağa çıkıyorsunuz, fitneler her taraftan gözünüze, kulağınıza, kalbinize arz oluyor. Evinize geliyorsunuz, bir gazeteyi açıyorsunuz, işte internete giriyorsunuz veyahut da işte bir yere alışverişe gidiyorsunuz. Hem erkeklerimiz için hem kadınlarımız için geçerli bir şey bu. Fitneler gözünüze, kulağınıza, kalbinize hasırın çizgileri gibi çizgi çizgi arz oluyorlar. Onun için bugün Peygamber bin dört yüz sene önce diyor ki erkekler için kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım. Eğer bu hali, bu ortamı görmüş olsaydı Allah Resulü belki çok çok daha ağır konuşurdu. E şimdi bugün herkes kendi fitnesini kendi cebinde taşıyor zaten. Kendi fitnesini kendi cebinde taşıyor.
Ben diyor adam internette insanlara İslam'ı anlatıyorum. Ya selam! Nasıl anlatıyorsun İslam'ı? Bakıyorum diyor araştıran, İslam'ı öğrenmeye çalışan, bu konuda merakı olan birileri varsa, tabi bayan erkek fark etmez. Onlarla iletişime geçiyorum, onlara Allah'ın dinini anlatıyorum. Gecenin saat üçünde ikisinde bir kadınla bir erkek iki tane ekranın başında birbirlerine Allah'ın dinini anlatıyorlar. Sana kim Allah'ın dinini anlatsın? Sana kim Allah'ın dinini anlatsın? Yani asıl Allah'ın dininin anlatılması gereken adam sensin da. Allah Azze ve Celle'nin sana haram kılmış olduğu bir yolla insanları Allah Azze ve Celle'nin dinine davet ediyorsun. Veya adamın bir tanesi geliyor kardeşlerim, diyor ki işte Müslümanlardan benim nikahımı kıyacak kimse var mı? Kimle evleniyorsun kardeşim sen? İnternette tanışmış, konuşmuş, işi belli bir noktaya getirmiş. Ondan sonra adam evlenmeye karar vermiş. Velisiz, şeysiz, şahitsiz, hiç kimsenin olaydan haberi olmadan bir iki tane Müslüman bulup kendi yanında bir iki tane Müslümanla gizli gizli adam nikah kıymak istiyor. Kadınlar erkekler için, erkekler kadınlar için bir fitnedir. Müslümanların buna çok dikkat etmesi gerekir kardeşlerim.